Ben kızımı Fransa'da doğum yaptım ve benim kızımın göbeği e, hastanede düşmüştü. Ama işte o Hristiyanlar bunu bilmediği için göbek bağını bize vermediler. Nereye koyduklarını da bilmiyorum hocam. Sanırım çöpe atıldığını düşünüyorum. Hani bu bizim için ne kadar bir günah olur. Hani ben bunu duyunca gerçekten çok üzüldüm. Sizden bilgi almak istiyorum hocam. Allah'a emanet olun.
İzleyicimize buyurun hocam.
Efendim, efendim Rabbimiz ve lekad kerramna beni Adem. İnsanoğlunu biz şerefli yarattık buyuruyor. Yani e, o hanım kardeşimizin e, dediği şey de çöpe atılmamalı. Ne yapılmalı? Toprağa gömülmeli. E, gurbette doğum yaptı. E, ne yap- yapamazdı herhalde, sahip çıkamazdı o doğum esnasında. Elbette onlara emanet. O yüzden sorumluluk alanı dışındadır. Bunu dert edinmemeli. Ama bizim ortamımızda olsaydı e, ne onu çöpe atmayın, e, toprağa gömün derdik. Değil o tır, kestiğimiz tırnakları bile çöpe atmamalı. Onları bile toprağa gömmeli ama biz bu konuda bile hassasiyet göstermiyoruz. İnsanoğlu demek ki şereflidir. İnsanoğlundan ayrılan bu parçacıklar bile çöplere, gelişi güzel, namüsait yerlere atılmamalıdır. Ama hanımefendi zaten doğum esnasında kendisini, bebeğini, sağlığını düşünmek durumunda, onlara emanettir. E, bunu büyütmemeli.
Hocam şunu da sormak isterim. Şimdi bu göbek bağıyla ilgili farklı inanışlar var. Şimdi göbek bağını kimisi hani ileride öğretmen olsun diye okul olan bir yere gömüyor. Kimisi ileride doktor olsun, hemşire olsun diye hastanenin olduğu bir yere, kimisi cami avlusuna falan. Ee, şimdi bir mesaj var. Bir izleyicimiz demiş ki e, biz evladımızın göbek bağını Arafat'a götürdük, orada gömdük demiş. Ya bunun dini bir dayanağı var mı?
Ya bunlar hep yanlış şeyler, Muhsin, hep kolaycılık, kolaycılık. Biraz önce bak, kızımız psikolojik rahatsızlığa yakalanıyor. Doktora götüreceğimize, psikiyatriste götüreceğimize, ya şurada bu işlerden haber veren adam varmış, ona gidelim. İşin kolayına kaçıyoruz, kendi kendimizi kandırıyoruz. Yani cidden bizde bir cami vardı, o caminin minberine getirir korlar ya.
Allah Allah.
E, olmaz yani, yanlış bu. Yani çocuk doğduğundan itibaren ben onu İslam edebini vermem yerine yaşayışımla güzel örnek olacağıma, onlar ağır işler, onlar zor işler, boş ver. Öyle değil. Yani filan caminin, Şeyh Camii'nin minberinin altına götür, bu göbek bağını koy. E, bu kadar kolaycılık olur mu yani? Evet.
Evet, yani göbek bağını al.
Ve doğru değil, bunlar doğru değil tabii.
Evet, kutsal topraklara götür, orada göm.
Arafat'a götür.
E, öyle yapmışlar zaten hocam. Öyle yazıyorlar.
Yok efendim, yanlış.
Evet.
Çok yanlış efendim, yanlış.
Yanlış. Evet.
Yanlış.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Ee, hemen bir video daha görelim, sonra ilk şifreyi paylaşalım. Görelim.
Merhabalar, iyi yayınlar. Size bir sorum olacaktı. Arkadaşım bana beddua etti. Suçum günahım da yok ama yine de korkuyorum. Hocam beddua hangi durumlarda geçerlidir? Arkadaşımın bedduası tutar mı? Ya da kimin bedduasından çekinmeliyiz? Bize açıklayabilirseniz sevinirim. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Efendim sevgili Peygamberimiz selasu davatin yüstecabu lehunne la şekke fihine. Üç kişinin bedduası şüphesiz ki müstecab olur. Davetül mazlum, haksızlığa uğrayan, zulme maruz kalan kişinin bedduası. Öyleyse kimseye haksızlık etmemeliyiz. Malına, canına, ırzına, itibarına zarar vermemeliyiz. Onun bedduası demek şimşek süratiyle hedefine ulaşabilir.
Allah korusun.
Davetül misafir, misafirin duası da makbul olur. Ve davetül valid li veledihi, ananın, babanın evladına duası da müstecap olur. Yani isterseniz eğer vakti fazla almıyorsam Muhsin Bey bu konuda bakın, Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri yedinci kişi olarak Müslüman olmuş bir insandır.
Buyurun hocam.
Yani müthiş bir atıcıydı. Peygamberimiz at ya Sa'd, at, anam babam feda olsun dediği kişidir Sa'd ibn Ebi Vakkas. Ee, Suriye taraflarında görevlidir. Halifeye şikayet ediyor birisi. Efendim diyor, e, namazı doğru dürüst kıldırmıyor. Efendim mal taksiminde adil değil. Askerle birlikte git. Halbuki hiç, bunların hiç aslı esası yok. Sa'd ibn Ebi Vakkas diyor ki ya Rabbi böyle diyen adamın ömrünü uzalt, fakirliğe musabeyle fitnelere maruz kalsın bu kişi. Yaşlanmış, hakikaten fakirliğe düşmüş ve bir kadın sesi duysa peşinden koşuyor ya, utan, Allah'tan kork. Den ya diyor, Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın bedduası var ya beni böyle etti diyor. Evet, yani Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın bedduası. Bir de Said bin Zeyd var. O da Erva binti Evs diye bir Said bin Zeyd de dünyadayken cennetle müjdelenenlerden biridir. Erva binti Evs'le böyle bağ komşuluğu yapıyorlar. Kadın Medine valisine ziyaret ediyor. Efendim kelime tecavüz etti diye.
Ama Said bin Zeyd ne diyor? Ya Rabbi bu kadın yalan söylüyorsa iki gözünü kör et, kendi arazisinde de canını al. Bağı da tüm ona bırakıyor. Al ben böyle dedikoduya gelmem diyor. E, o keliye tecavüz ettin diyor ya, bağı tamamen bırakıyor Said bin Zeyd ama bedduadan da geri durmuyor. Ya Rabbi bu kadının iki gözünü kör et, bağında canını al. İki gözü kör olduğu için bağında bir kuyu var, kuyuya düşüyor ve ölüyor. Yani ne demek bakın, e, öyleyse bedduadan insanların duasını almalı, bedduasını değil.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, mesajlar geliyor WhatsApp hattımıza, Instagram'a çok mesaj geliyor. Tabii bugün cumartesi de ilk yayınımız, yeni yayın döneminde. Dün cuma sohbetlerinde hocamızla birlikteydik. E, Bilecik'ten yazmışlar, sizi tekrar ekranlarda görmek ne güzel. Hocamıza çok selam ediyoruz. Hocamızdan dua bekliyoruz. Bilecik selam ediyoruz. Şanlıurfa'dan selam ediyorlar hocam, size dua bekliyorlar. E, Malatya'dan izliyoruz. Evimize hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Ee, hocam Malatya'da selam edelim.
Çok teşekkür ederim.
Malatya'dan selam ediyorlar.
Hoş bulduk efendim.
Sizi Tokat'tan izliyoruz. Bize de lütfen selam yollayın demişler. Tokat'a da selam olsun.
Amin.
Norveç'ten sizlere selam ediyoruz. Memleketimizi çok özledik. Evet, Norveç hocam.
Norveç, evet.
Hocamızın ellerinden öpüyoruz. Hocamızın hayır dualarını bekliyoruz demişler.
Estağfurullah.
Selam ediyoruz Norveç'e. Mesajlarınızda böyle şehrinizde yazarsanız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.